Üç kuruşluk telefonu bile çizilmesin diye kaplayan insanlar kocaman yürekleri kırıp geçiyorlar kardeşim. O küsmüş, şu mesafe koymuş. İnan hiç umurumda değil vallahi. Taşın çiçek açmadığını suyu boşa harcayınca anladım ben. Mezarlıklar vazgeçilmezlerle dolu. Anlattığınız kadar iyiyseniz çeşme yaptırın kardeşim. Parmağını kesip de canım acıyor diyen de var. Yüreği paramparça olup da iyiyim diyen de var bu hayata. Ölünce tabutumu şunu yazdırmak istiyorum. Dikkatli taşımaya gerek yok. Artık kırılmaz. Saken yeterince kırıldı diye. Kırılan sigaradan duman gelmiyorsa kırılan kalplerden sevgi beklemeyin kardeşim. Beklemeyin.